Merhaba arkadaşlar. TOEFL ve IELTS metinlerinde çokça karşımıza çıkan ve sonrasında tekrar yeni çözeceğiniz metinlerde de karşınıza çıkma ihtimali olan kelimelerle ilgili çalışmamıza başlıyoruz. Başlamadan hemen önce öncelikle kelime öğrenme nasıl gerçekleşir? Hemen bir kısaca değineyim. Dikkat ederseniz kelime ezberlemek demedim. Çünkü eğer ezber üzerinden çalışırsanız 2 gün sonra hatırlamazsınız. Kısa süreli sınavlar için belki ezberlemek mantığı doğru olabilir ama bir kelimeyi öğrenmek için tavsiyem bol tekrar yapmanız. Aynı kelimeyi gün içerisinde 3-4 defa bakarak, tekrar ederek çalışmakta fayda var. Bunun için kendinize bir defter hazırlayabilirsiniz ya da çok daha pratiği uygulamalar üzerinden bunu gerçekleştirebilirsiniz. Böyle pek çok ücretsiz uygulama var. İnternette bir araştırmanızı tavsiye ederim. Oraya kendi kelime listenizi yazabiliyorsunuz ve gün içerisinde de o kelimeleri sürekli tekrar ederek aklımızda daha iyi bir şekilde kalmasını sağlayabiliriz. Günde tavsiyem 20, maksimum 30 kelime, 30 bile fazla arkadaşlar. 20 civarı bir kelimeyi her gün düzenli tekrar etmek belli bir süre sonra ciddi anlamda bir kelime dağarcığı ve İngilizcenizin de bunun yanında yavaş yavaş geliştiğini göreceksiniz. Hemen ilk kelimemizle başlayalım. Strateji yine basit gibi görünen bir kelime ama özellikle eş anlamları, örneğin approach, çok fazla görebileceğimiz, bizim de writinglerde çok rahatlıkla kullanabileceğimiz bir kelime. The EU adopted a new strategy for sustainable transport. Burada da sustainable eğer bilmiyorsak not etmekte fayda var. Sürdürülebilir. Avrupa Birliği sürdürülebilir ulaşım için yeni bir strateji geliştirdi. Emission, özellikle carbon dioxide emission çok fazla kullanılır. Emisyon, yayılım anlamında. Zaten eş anlamlısına bakın, release kelimesi. Buraya not almamışım ama hemen böyle bir çözdüğüm testten aklıma gelen emit kelimesi yaymak anlamında. Cars are the biggest source of carbon dioxide emission. Arabalar karbondioksit salınımının en büyük kaynağıdır. Bu emission kelimesinin de eş anlamı ile birlikte not almakta fayda var.
Ecological bir sıfat, ekolojik açıdan, ekolojik, çevresel anlamında. Sustainable da ecological anlamında kullanılabilen, environmental yine eş anlamlı kullanabileceğimiz bir kelime. Using renewable energy, bu da metinlerin çok vazgeçilmez konularından bir tanesi. Yenilenebilir enerji kullanımı bir ekolojik gerekliliktir. Dördüncü kelimemiz efficiency, verimlilik. Efficient, adjective hali. Yine kelime çalışmalarında kelimeyi yalnız başına değil de olabildiğince sıfat hali, varsa zarf hali, isim hali, eş anlamı, bir cümle içinde kullanımı, bunların hepsi kelime öğreniminde çok daha verimi, etkiyi artıracak olan uygulamalar. Efficiency'nin de eş anlamı productivity, effectiveness, performance. Improving energy efficiency, enerji verimliliğini geliştirmek reduces, reduce kelimesi de bilmiyorsak mutlaka defterimize yazılması gereken bir kelime, azaltmak. Overall fuel consumption, enerji verimliliğini artırmak genel olarak yakıt tüketimini azaltır. Sustainable yine çok kullanılan güncel kelimelerden bir tanesi. Sürdürülebilir, sustainable. Sustainability isim hali, sürdürülebilirlik. Maintainable, viable, renewable. Bu able'la biten kelimeler de sıfattır. Bunu da böyle bir not etmekte fayda var. Sıfatların isimleri nitelendirdiğini unutmayalım. Bunları isimlerin önüne kullanabiliriz. Özellikle eseylerde, makale yazarken, kompozisyon yazarken sınavlarda isimlerin önüne ne kadar sıfat koyarsanız cümlelerinizi de o kadar süslemiş olursunuz. O da puanımızı olumlu etkiler. The country needs a sustainable transport policy for the future. Ülkenin gelecek için sürdürülebilir bir ulaşım politikasına ihtiyacı var. Revitalize önemli bir kelime, metinlerde çok yine karşıma çıkan, canlandırmak, yeniden hayata döndürmek, yenilemek anlamında. Refresh, renew, bakın yenilemek anlamında. Investments are needed to revitalize the old railway system. Eski demiryolu sistemlerini canlandırmak için yatırımlara ihtiyaç vardır. Güzel bir örnek cümle. Investments bilmiyorsak hemen not almakta fayda var.
Modal shift belki çok görmediğimiz bir kelime. Özellikle bir ulaşımla ilgili metinlerde ulaşım modelinin değiştirilmesi. Örneğin karayolları kullanılırken karayolu yerine demiryolunun tercih edilmesi. Bunun ismi modal shift. The government aims to achieve a modal shift from road to rail. Hükümet yollardan demir yollarına bir taşımacılık türü değişimi hedefliyor, amaçlıyor anlamında. Transport transition, ulaşım değişikliği. Change in transport mode aslında tam olarak sanki böyle bir açıklaması gibi kullanabileceğimiz bir ifade. Daha önceki videolarımda söylemiştim ama tekrar tekrar vurgulamakta fayda var. Özellikle sınavlarda kelimelerin sadece eş anlamlıları değil, kelimenin açıklamasını da metnin içinde, cümlenin cevabın içerisinde görebilirsiniz. O yüzden modal shift, change in transport mode olarak aklımızda kalması güzel olur. Geldik yine bir sıfat. Vigorous, güçlü, dinamik, sağlıklı, healthy, strong, full of energy, energetic. Hepsi vigorous için kullanılabilir ya da başka bir deyişle bunların hepsi için vigorous kullanabilirsiniz. Vigorous economic growth. Bir de kelimeleri öğrenmenin yine güzel bir yöntemi tamlama halinde kullanmak. İngilizce'de bunlara collocation deniliyor. Çalışmalarınıza bunu eklemenizi de tavsiye ederim. Vigorous economic growth. Güçlü ekonomik gelişim. A reliable transport infrastructure. Güvenilir bir ulaşım altyapısına ihtiyacı vardır güçlü bir ekonomik büyümenin. Reliable yine burada. Infrastructure, altyapı metinlerde çok geçer arkadaşlar. Facilitate, bir fiil, kolaylaştırmak demektir. Böyle facilitator, kolaylaştırıcı, kimi böyle sempozyumlarda, eğitimlerde kullanılır. To make an action or process easier. Bir eylem ya da süreci basit hale getirmek. Modern technology facilitates remote communication across countries. Modern teknoloji ülkeler arasında uzaktan iletişimi kolaylaştırır.
Çok görmediğinizi düşündüğüm bir kelime haulage, taşımacılık, özel olarak spesifik bir kelime. Bu tür kelimeleri de neden bilmek lazım? Çünkü sınavlarda çok farklı alanlardan metinler geliyor ve bu metinlere has özel kelimeleri bilmek metnin içeriğini anlamanızı kolaylaştırır. Haulage da öyle bir kelime. The increase in road haulage, yol taşımacılığındaki artış has impacted rail transport negatively. Demiryolu ulaşımını olumsuz açıdan etkiledi. Impact. Freight özellikle arkadaşlar. Belki freight'i daha çok görmüş olabilirsiniz taşımacılık anlamında. Haulage da yine bir kenara not edilsin. Abolish. Hemen daha geçenlerde çözdüğüm bir reading metninde karşıma çıkan bir kelime. Fiil, yürürlükten kaldırmak, iptal etmek anlamında. Abolish, sonlandırmak. Zaten bakın eş anlamlarını okuyunca eliminate, cancel, terminate, sonlandırmak. Many border controls, pek çok sınır kontrolü within the European Union, Avrupa Birliği içerisinde sonlandırıldı. Were abolished. Relocation, bazen bazı kelimelerin ön eklerine, son eklerine, köklerine bakmak da bilmediğimizi düşündüğümüz bir kelimenin anlamını çıkartmak konusunda bize yardımcı olabilir. O yüzden kelime ilk baktığınızda gözünüze yabancı geliyorsa biraz kelimenin içine girin. Bir bakın bakalım kökünden bir anlam çıkar mı? Ön eki son eki size yardımcı olur mu? Mesela bilmiyorum, buna baktığınızda hemen evet, locate, location, relocation'da tekrar yer değiştirme, taşınma anlamında. The act of moving to a new place, yeni bir yere taşınma eylemi, relocation. Resettlement, güzel bir eş anlam. Transfer kullanılabilir. The relocation of factories, fabrikaların tekrar taşınması, yer değiştirmesi başka ülkelere reduced, biraz önce başka bir örnekte de geçmişti. Neydi? Reduce, azaltmak. Decrease, cost, maliyetleri azalttı. Encourage, cesaretlendirmek, teşvik etmek. Promote, güzel bir eş anlam. Stimulate. The government wants to encourage the use of public transport. Hükümet toplu ulaşım kullanımını teşvik etmek istiyor. Encourage.
Encouragement, encouragement isim hali, ment ile biten kelimeler de genellikle isimdir. Ve son kelimemiz imperative, zorunlu. Essential. Essential belki ilk etapta önemli gibi aklınıza kalabilir ama orada da bir yine alt anlamda zorunluluk anlamı var. Urgent, critical. It's imperative to reduce carbon emission. Bu emisyon çok fazla çıkan bir kelimedir. Biraz önce de kullanmıştık. Karbon yayılımını azaltmak zorunludur. Ne için? To combat, combat savaşmak, mücadele etmek için. Climate change, iklim değişikliğiyle mücadele etmek için karbon yayılımını azaltmak gereklidir. Dikkat ederseniz sağdan sola doğru çevirerek geliyorum. Cümle böylelikle çok daha anlamlı geliyor bize. 15 kelimemizi bitirmiş olduk. YouTube kanalıma üye olmayı, bu tür videolar geldikçe haberdar olmanızı sağlar. Bu kelimeleri güzelce gün içerisinde tekrar edelim. Cümleler içinde aklımıza tutmaya çalışmak da kelime öğrenimini kolaylaştıracaktır. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.